Hep kafamda şu var, yani tek paraya geçilecek mi diye. Aslına bakılırsa işte anahtar para birimi diyerek kötü bir tercümemiz var. Yapacak başka bir şey yok. Yani İngiliz sterlinine geçeyim. Kuvvetli para doğrudur. Yani güçlü paradır ama dünya ticaretinde artık bugün çok fazla bir sözü geçmiyor. Merhabalar değerli dostlar. Sabahın çok erken saatlerinde spor yapmaya alışkın olduğum için kusura bakmayın, spor kıyafetiyle çıktım karşınıza. Şimdi sabahtan akşama hani dolar TL ya da euro TL'yi izlediğimiz gibi bir de neyi izliyoruz biliyorsunuz? Pariteyi izliyoruz. Hani indi mi çıktı mı vesaire mi, acaba euro dolar paritesi ne olacak? Çünkü bizi şöyle etkiliyor. Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyoruz biliyorsunuz. Avrupa Birliği'ne yaptığımız ihracat önemli. Neredeyse ihracatımızın %50'si civarında oraya. Euro dolar paritesinde euro lehine bir gelişme olduğu zaman dolar cinsinden ifade büyüyor. Hayır, dolar yükseldiği zaman paritede bu sefer dolar cinsinden ihracatın ifadesi küçülüyor. Aynı şey ithalat için de geçerli. Bu çok enteresan bir durum. Tabii hep kafamda şu var, yani tek paraya geçilecek mi diye. Aslına bakılırsa çok iyi hatırlıyorum, rahmetli babam anlatırdı. İşte Mundell, bu bütün bu para sistemlerinin aslında babası diye tarif ettiğimiz, ondan sonra hala da yaşıyor sanıyorum. Onlar çok yaşlı. Bu 1940'ların sonlarına itibaren, yani 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki bu tek para tartışmalarına önemli derecede nasıl diyeyim, yakıt veren, önemli derecede ateşleme yapan insanlardan bir tanesi. Ama birçok insan 2. Dünya Savaşı'ndan sonra tek para acaba bir gün geçerli olur mu olmaz mı diye tartışmalar yapmışlar. Ta yani o günden bugünü görmüş. Hatta IMF'nin hani ortaya çıkışı, ondan sonra arkasından hemen Dünya Bankası'nın gelişi, sanki günün birinde bütün dünya tek para kullanırsa acaba nasıl bir sistem olur, nasıl bir hani sınırlar ötesi bir finans sistemi olur vesaire diye o zamanlar düşünülmüş. Şimdi aslında Euro'nun denemesi önemli bir deneme. Yani Avrupa Birliği bugün baktığınızda tarihin en ya başarılı diyeceğim tabii, kızacaksınız bana ama başarılı siyasi projelerinden bir tanesi. Öyle kolay değil yani, birbirinden farklı menfaate sahip 20'den fazla ülkeyi hazinelerini tek yapmadan, maliyelerini tek yapmadan sadece bir merkez bankası etrafında hani toparlayarak işte bir komisyon, işte bir parlamento, daha tam olarak işlevi yerinde değil ama bir parlamento ile birleştirmek vesaire, bunlar kolay işler değil ama en azından Avrupalılar kendi milli kimliklerini unutmadan biz Avrupalıyız diyerek paranın üzerinde de çeşitli üye ülkelerin milli kimliklerinin olduğu bir parayı icat etmişler. Demek ki olabilir yani. Şimdi geçenlerde sosyal medyadan bana bir soru geldi. İşte kuvvetli para nedir? İşte anahtar para birimi nedir diye. Şimdi şöyle diyeyim. Hard currency, Diye tarif ettiğimiz Türkçe'de kuvvetli para şu anlama geliyor. İşte dolar, işte euro, İsviçre frangı, İngiliz sterlini, efendim işte Japon yeni, hatta bugün Çin yuanı da buna ekleyebiliriz. Şimdi key currency ile hard currency arasındaki fark şu. Key currency genellikle ticaretin ifadesinde kullanılan paralar. Mesela dolar, euro, sterlin ve Japon yeni gibi. İşte anahtar para birimi diyerek kötü bir tercümemiz var. Yapacak başka bir şey yok. Yani key currency ile kuvvetli para yani hard currency arasındaki fark bu. Şimdi bunlar tabii kağıt üzerindeki değerlendirmeler. Onu çok net söyleyeyim. Uluslararası kabul edilmiş en yaygın para biriminin, herkesin zenginliğini, fakirliğini ifade ettiği para biriminin ne olduğunu biliyoruz. Bu tabii ki dolar. Şimdi öyle doların da saltanatını kolay kolay devirmek mümkün değil. Bu ne zaman başladı? İkinci Dünya Savaşı'ndan aslında hemen önce başladı diyebilirim. Çünkü ticaret yollarını Amerika egemen oldu. Denizlere hakim oldu. Hatta bugün uzaya da hakim neredeyse. Şimdi dolayısıyla bir zamanlar İngilizler hakimdi. Ta Japonya'da iktidarı değiştirmeye kadar hani ondan sonra deniz kuvvetlerini gönderen bir İngiltere'den bahsediyorum. O zaman sterlin çok revaçtaydı. Şimdi sterlinin yerine dolar konuşuluyor. Kuzenlere bıraktılar bu alanı. Ama şunu da bilgiyi vereyim size. 1871 yılından beri Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisine sahip. Yani dolayısıyla bunu da neyle yapıyor? İnovasyonla yapıyor. Bunu da alın. Yani sadece kuvvetli paraya sahip olmak için hegemonik güç olmak değil, aynı zamanda hani hegemonik gücü yanında da işte inovasyon, çarpıcı, sıra dışı, marifetli işler yapmak vesaire, üretim, katma değerli üretim. Bunun da altını çizelim. Şimdi Japonya'ya geçeyim. Japonya'nın ticarette güçlü olduğu zamanlarda ben çok iyi hatırlıyorum. 1990'ların sonu 1 dolar 150 yendi. Hatta ondan önceyi söyleyeyim size. Yani gidin 1 dolar 401 yen bile olmuştu. Fakat ne oldu? 2008 krizi ve daha evvel Japonya'da 1990'ların sonunda ufak ufak başlayan dar boğazlar Japon yenini 2000'li yılların hemen başında 1 dolar eşittir 70 yere kadar getirdi. Yani felaket bir şey. Düşünsenize 150'den 70'e, yani para değer kazanıyor Japon yeni. Bunun sebebi ne? Ne oldu? Japon ekonomisinde bir darboğaz ortaya çıkınca bütün Japon iş adamları dünyada işte sanat eserlerini satın almışlar, işte golf sahaları, oteller vesaire, bunları satıp satıp dolarları aldılar, getirdiler. Japonya'da yene çevirdiler ki zararlarını tazmin etmek için, işte zararlarını kapatmak için ne oldu? Dolar sat, yen satın al. Yen tabii korkunç bir şekilde hareketlendi ve inanılmaz işler oldu. Ben hatırlıyorum UEFA'da o zaman işte pazarlama danışma komitesi üyesiydim. PlayStation dedi ki ya bizi artık Sony diye anmayın, biz PlayStation olarak çıkmak istiyoruz. Yani birçok büyük şirket, hani yıkılmaz denilen şirket aslında battı. Dolayısıyla 1990'larda Japon mucizesi diye adlandırdığımız ne varsa 2000'li yılların başında Ondan sonra ortadan kayboldu. Oluyor böyle şeyler. Ha bu arada Japon yeni cinsinden borçlananlar vardı. Onlar için de hakikaten üzüldük. Çünkü Japon yeni çok ucuz diye Japon yeninden borçlanan insanlar bir anda 150'den 70'e gelince Japon yeninin gücü epeyce zarar ettiler. Onu da size söyleyeyim. Şimdi İngiliz sterlinine geçeyim. Kuvvetli para doğrudur. Yani güçlü paradır ama dünya ticaretinde artık bugün çok fazla bir sözü geçmiyor. Hatta Çin yuanının daha fazla ondan sonra sözü geçiyor. Yani Japon yenine bakın, bir de Çin yuanına bakın. Yani Japon yeni böyle sarsılmaz vesaire gibi gözükürken baktık Çin yuanı artık hani ileride gidiyor. Şimdi Euro'ya bakalım. Euro Avrupa Birliği içerisinde fevkalade geçerli bir para. Ama yine de büyük bir coğrafya, büyük bir ekonomik büyüklük. O yüzden hani onda altını çizeyim, yani azımsanmayacak bir durumda. İsviçre frangının tabii ekonomik güçle pek bir alakası yok. Neyle alakası olduğunu biliyorsunuz. Ha bu arada hatırlatayım, yani 1000 İsviçre frangı diye bir banknot var. Neredeyse 1000 dolara yakın bir para. 0.92 sanıyorum ondan sonra paritesi. Yani şimdi 1000 İsviçre franklarla para taşımak bir yerden bir yere oldukça kolay. O yüzden İsviçre hükümeti ve Merkez Bankası sanıyorum 1000 İsviçre franklarını artık tedavülden kaldırmaya hazırlanıyor. Aynı Avrupa Birliği'nin 500 euroları kaldırmayı düşündüğü gibi herhalde kaçakçılığa vesaireye falan konu oluyor diye. Çok büyük paralar bunlar. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Çok acayip bir şey var. Yani hem bir yandan uzaya gidiyoruz hem bir yandan da işte euro dolar paritesi ve diğer paralarla doların arasındaki iniş çıkışlar suni olarak mal ve hizmetlerin fiyatlarını oynatıyor. Yani alakası yok aslında, bir şey üretiyorsunuz, satıyorsunuz ama suni olarak bu arbitraj farklılıkları ne yapıyor? Bizim bilançolarımızı etkiliyor. Yani saçma sapan bir şey bana sorarsınız. Hal böyleyken herhalde uzaya giden bir neslin de 2030'dan sonra artık tek paraya geçeceğini düşünüyorum. Tek paraya geçmeyle alakalı beklentim hala devam ediyor. Onu söyleyeyim ama yani bugün arbitraj farkından dolayı işte akılların karıştığı, kimsenin birbirinin bilançosunu doğru düzgün anlamadığı, işte birkaç para cinsinden mali tabloların yapıldığı bir durumdan sonunda hani tek paranın herkesin kabul ettiği hem anahtar para birimi hem de kuvvetli para olarak kullanılacak bir değiş tokuş biriminin egemen olacağını inanıyorum. Ha, ne zaman olur onu bilmem ama yani olmazsa da hakikaten büyük saçmalık. Çünkü çok tuhaf yani küçücük ülkelerin ondan sonra para birimlerinin kuvvetli para olarak kabul edilmesi ilginç bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu hegemonik gücü 60-70 yıldır devam ediyor. Ama tekrar hatırlatayım, en uzun rezerv para Bizans altınıydı. 800 yıl devam etti. Bugün yok. Bu kadar basit yani. Dolayısıyla Bizans altınının 800 yıllık saltanatı, niye söyleyemiyorsam, 800 yıllık saltanatı sona erdiğine göre bir günde doların saltanatı sona erecek diyebilirim efendim. Hepinize hoşça kalın.